Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi Brawl Stars oynuyoruz. Ve karşımızda yeni karakter P M'i çıkardık abicim. Bu arada dokuz bin kupa oldum. on bine doğru gideceğiz inşallah. Hadi bakalım. Şimdi ben bunu sadece mega kutuyla açtım. Abi inanılmaz oldu ya. Kasa açılımını size az sonra göstereceğim. Bu arada like atmayı unutmayın, adamsınız. Şimdi o kasa açılımını göstereceğim abi. Bakalım ne çıkacak. Çok güzel abi ya. Destansı bir kamera hakkı. Arkadaşlar kusura bakmayın ama videoyu maalesef sonlandırmak zorundayım. Çünkü abi bu şartlar içinde gerçekten video çekemem. Çok zor ya. Ne oldu biliyor musunuz abi? Hep maç kaybettim. Bir. İkincisi, depolama yerim azaldığı için kayıt durdu. Daha ben ne diyeyim abi ya? Bir de başka bir yerlerdeyim. Müsait olmadığım yerlerdeyim. Yani zor abi ya. Belki fazla video çekemem, bilmiyorum. Neyse abi. Video izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek esenlikle kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.